Hı, tabii ya. Vay canına, şuna bak, bu Lily mi? Merhaba kızlar. Yeni arabamı nasıl buldunuz? Vay canına, harika bir şey.
Awesome!
Teşekkürler. Bu ne böyle? Direksiyon arkasında kimi görüyorum? Nasılsınız kızlar? Yeni arabama bakın. Merhaba Mike, muhteşem. Ne? Peki ya ben? Hey, nereye gidiyorsunuz?
Amen.
Şimdi size kimin arabasının daha havalı olduğunu göstereceğim. Gezintiye çıkmak ister misiniz? Pişman olmayacaksınız. Lily, planın ne? İşte bebeğim için süslemeler geliyor. Arabam dünyanın en güzel arabası olacak. Pembe benim en sevdiğim renk. Onlarla aynaları ve diğer her şeyi süsleyeceğim. İşte böyle pembe ona çok yakışıyor. Kalpleri böyle yapıştıracağım ve kulakları yukarıya koyacağım ve kırmızı dudaklar, lüks kirpikler güzelliğimi daha da parlak yapacak.
Cool! Hey!
Vay be, bak Lily ne yaptı. E, durun kızlar, peki ya ben? Aferin Lily, araban çok yumuşak oldu. Ve güzel. Ah, teşekkürler. Gördün mü Mike? Hiç de bile. Kimin kim olduğunu göreceğiz. Ben de kendime mücevher falan sipariş edeceğim. Vay be, harika. Tam zamanında geldiniz. Bakalım burada ne varmış? Ha, siyah boya. Tam gereken. En iyi renk tabii siyahtır. Arabayı Lili'nin çenesi düşecek şekilde boyayacağım. Harika. İşte bunu anlıyorum. Sırada ne var? Ah, biliyorum. Bu yangın çıkartmalı arabamı unutulmaz yapacak. Ve altın dikenler onu cool yapacak. İşime bakın. Vay be, bu bir bomba dostum. Ha, duydun mu Lili? Ne? Rüyanda görürsün. Daha bitmedi. Arabama ne yapsam acaba? Aha tabii ya. Salonu süslememiz gerekiyor.
Okay.
Şimdi internetten ihtiyacımız olan her şeyi sipariş edeceğim. Vay be, işte geldi. Burada çok fazla şey var. Yaşasın. Pembe kılıflar ve bu sevimli koltuk başlıkları arabam için çok güzel olacak. Marktaki gibi değil. Güzellik yapmak ne kadar güzel. Pembeye bayılırım. Direksiyonum yumuşacık olacak. Böylesi daha rahat. Tamam, ne dersiniz? Birkaç detay doğru atmosferi yaratacak ve bu oyuncaklar benim yeni arkadaşlarım olacak. Artık her zaman benimler. Bu mucize değil mi? Harika oldu.
İşte böyle. Bunu nasıl başardın Lily, bayıldık. Burada parti verebilirsin. Vay be, Lily ne yapmış? Yine kazanıyor. Hmm, ne yapsam? Buldum. Ben de salonu süsleyeceğim. Ne kadar güçlü zincirler. Elimin altında olmaları iyi bir şey. Mükemmel. Ayrıca başka bir kafatasım da var. Onu en göze çarpan yere sabitleyeceğim. Hmm, bir şey eksik. Daha büyük bir kafatası. Müthiş. Çok mutluyum. Geri kalan tek şey havalı kılıflar takmak.
Amen.
Of Lily, yarışacak birini bulmuşsun. Beni yenemezsin. Her şey hazır arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Vay be, müthiş bir yer. Bu da ne böyle? Olamaz. Vay be, Mike'ın arabası çok güzel. Hey Mike, seninle görüşebilir miyim? Daha neler? Oh, sıkıcı. Ah, başka ne düşünsem? Tabii ya, şimdi güzellik salonumu düzenleyeceğim. Bagajda kullanışlı bir spoiler olması ne kadar güzel. Buraya koyacağım ve parıltılarla süsleyeceğim. İşte böyle. Şimdi istediğim zaman harika bir makyaj yapabilirim. Acele edin arkadaşlar. Nasıl olmuş? Vay be, harika bir fikir. Tabii ki. Mike'ın böyle bir şey yok. Vay canına, bunu nasıl düşündün? Neyse, ne yapacağımı biliyorum. Benim de havalı bir şeyim var, baksana. Ben Lily'den daha iyisini yapacağım. Sadece bir salon değil, yüz kat daha havalı. Sorun yok. Şık zincirlerim nerede? İşte burada. Vay be, orada ne yapıyor? Bu kadar kolay pes edeceğimi mi sandın? Çok beklersin. Benim de havalı oyuncaklarım var. Ve hatta jelibon gözlerim var. Ne dersiniz dostlar? Kendinize bir kola alın. Michael misafirisiniz. O, beklemiyordum. Teşekkürler Mike. Rica ederim. Gördün mü Lily, sevdiler. Bunun henüz bir anlamı yok. Havalı arabam için ciddi bir güvenlik veya güvenlik görevlisine ihtiyacım var. Rahatına bak dostum ve gözlerini dört aç. Buna ihtiyacın olacak. Bir süreliğine gideceğim. Benim arabamın da korunması gerekiyor. Benim bir köpeğim olması iyi bir şey. Yürüyüşe çık tatlım. Şimdi annen her şeyi hazırlayacak. Senin için böylesi daha iyi olacak. Aa, baksana bin ve iyi bir güvenlik görevlisi ol. Çantamı tut, tamam mı?
I've got it.
Awesome!
Şuna bak. Bu köpek mi? <laughs> Çok komik. Ne keşif ama. Çalacağım şunu. Hadi işimize bakalım. Bu köpek daha büyük. Aa, hadi gidelim. Havlama duyuyorum. Bir şey olmuş. Hayır. Olamaz. Çantamı çalındı. Bebeğim, başaramadın. Aa, aferin dostum. Aa, pembe çanta. Lili, bu senin mi?
Hey!
Evet, teşekkürler Mike. Rica ederim. Yardım ettiğim için sevindim. Çantamı yerine koyacağım. Daha iyi koruk bebeğim. Harika bir fikrim var. İlginizi çekti mi? Buraya bakın. Burada PlayStation'da oynayacağım.
Amen.
İşte böyle.
Oh, really?
Ve oturacaklar geliyor. Şimdi her şey hazır. Bu harika bir fikir Mike. Sana katılabilir miyim?
Okay.
Tabii arkadaşlar. Bu çok eğlenceli ve heyecanlı. Ne? Herkes Mike'la mı oynuyor? Oo, tamam. Şimdi onu göstereceğim. Bende hayal bile edemeyeceği şeyler var. Herkes bir anda PlayStation'ı unutacak ve bana koşacaklar. Dirseklerini ısır Mike.
Amen.
Bu mükemmel parti için bir set. Ay, şimdi delirecek. Kendim bile şoktayım. Ne güzel bir top. Onu buraya asacağım. Süslemeler ve parlayan lambalar kaldı. Hadi bakalım. Havalı şarkı. Bunu duyuyor musunuz? Lili'nin partisi var. Çabuk gidip bakalım. Nereye gidiyorsunuz peki ya oyun? Harika bir parti Lili. Aa, Mike orada yalnız başına. Onunla oynayacak kimsesi yok. Onu buraya çağırmalıyız. Mike.
What?
Partiye gelmek ister misin? Oo, tabii. Sen oynamak ister misin? Evet. Teşekkürler. Hadi bakalım. Kazaza'da çok şaka yapıp gülüyoruz. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone ol.
Amen.